Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Survivor'ın yani Hayatcraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bu arada bahsetmek isterim, Arda yok yanımda. Sunucudan da görebilirsiniz. Tek ben varım yanında. Neyse arkadaşlar, çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapsak? Zaten çok bir şey kalmadı. Evin yani yarısını halletmiştik. Şuraya tek pencere lazım. Bunun ne işi var burada? Allah aşkına ya. Ha. Ana anladım. Evet, açılmıyor ki. Arda niye böyle yapmış? Mavi ateş mantığını kullanmamış. Mavi ateş mantığını kullansaydı. <laughs> Şaka şaka, mavi ateş çok mantıklı. O da abone olun, kartlara koyarım. Part ikiyi çekiyor sonuçta. Ben şuradan şey lazım, kum lazım. Tabii şu an ben de videodan sıkıl, bu videodan sıkıldım çünkü mavi ateş yok. Bugün iki video gelebilir. Mavi ateş ol, mavi ateşli videolar için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Mavi ateşli videolar için üstte mavi ateşin beğeni listesini koyacağım. Mavi ateş olsun mu olmasın mı diye oylama yaparsınız. Oylama yapacağım. on dört kum yeter bize yani. Yani yemeyeceğiz sonuçta. Değil mi? Tek olunca böyle böyle her şeyi zorlanıyorsun. Zaten iki yönüm oldu. Gideyim. Şöyle şu camları pişirecek öt falan bir şey var mı? Yok tabii ki de. Mantıksal olarak tabii ki de yok. Arda acaba mavi ateşte mi kaldı kömürler? Ama boş ver, yenisini yaparız. Neyse arkadaşlar, ben epey bir odun kazacağım. Çünkü lazım yani. Odun kömürü yapacağız. Daha nedir işte. Mesela bu videoyu çekmeden önce hamaktaydım. Hamaktan düştük. Mavi ateşle. Yani Arda'yla. Hamaktan düştük. Benim ayağım acıyor şu an. O yüzden video çekiyorum. Mantıksal ve kalıtsal. What? Ambulans geçti lan. Mavi Ateş'in videosunda geçen her araba onun için deliliktir. Neyse. Şimdi şunu, şunu öldürelim ki erzağımızı karşılayalım. Değil mi yani?
Şu ağacı da kazalım. Ve baltamızı daha uzun sürerdi. Beş. Löpür löpür. Aa, ortam varmış, hatırladım. Aa, boşver, sonra atarım. İki saat onun için uğraşacağım. Şunun sesini şöyle sıfırla. Şunu alayım ben. Hadi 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 hadi. Tamam, bu kadar da pişer ya. Niye on dört tane kazdıysam bir şuraya lazım olacak. Şurada şöyle boydan lazım. Karşıya da boydan lazım. Evet, sonuçta normal bir ev yapıyoruz ya. Şöyle. Şöyle şunları koyduk mu kırdık. Bunları da karşıdan şöyle koyalım. Şimdi bu camlar pişti mi çok güzel bir görüntüye sahip olacak bu ev. Ya. Ya. Ya beni iki saat uğraştırma be. Baltacık. Salak balta. Sinek geliyor lan. Videomun içine edecek sinek ya. Sinek bu kadar kaba olma. <gasps> Ya ben ta böyle şeyin ya yok bir şey. Böyle olursa bu olur. Yani şöyle şuradan yapalım. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Bu arada siz yokken ben şuraları falan doldurdum. Yetmeyecek. Tam yutuyor lan. İyi ki daha demin yine kırmışım da çatıya koyardım tüh. Mavi ateş. Bu ne lan? Ne işe yarar bu? Neyse yani bu bölümü iyi ilerledik yani. Bu bölümde çok fazla şey yapamam diye düşünüyordum. Akşam mı? Dur bakayım. Tamam. Akşammış. Sabah sandım bu ışıklardan ya. Yani kafayı yiyeceğim. Ev yapmaya taktık. Evi bitirelim. Şu etrafını kapatalım şöyle düzgünce. Buralar çim olacak. Şeyim var mı? Sildim, tamam. Şöyle. Şöyle şunları kır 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 kır. Bana epey lazım. Bir tarla yapacağım. Şu, şunu şuraya yapsam ya. Hı? Dört tane tamam. Aman bir tane daha alayım ya. İyi ki çapa yapmışım lan.
Çok güzel oluyor. Fazlalıkları kırıyorum, içinden seed çıkarsa ekiyorum. Tamam ya, bunlar hızlı büyür. Büyür ne ya? Büyür büyür. Üf, yanlış konuşmaya devam edersem birazdan ne olacağı belli etmez. Kapılar kapanıyor. Rahat. Bu ne lan? Madendir ya ama mavi ateş yapmıştır. Bu nereye koyacağımı da bilmiyorum. Buraya koyacaktım. Açalım şöyle kapımızı. Aa, odunu varmış. Kıhar koal. Ne lan acaba? Çok merak ettim ya. Mavi ateşli. Niye kendi başa koyuyorsun ki? Bu video benim videom. Bak şimdi bak. Şöyle yapacaksın. Sesler birazcık çok gelebilir arkadaşlar. Mavi ateşli buradan saygılar. Sevgiler. Aç kömürleri yani. Takalsın. Birazcık da meşale yaparız. <coughs> Uf, bir sabah olmadı be. İnatmış. Hah, yemek ya sonunda. Bir, bir yemek yemiyoruz yani. Yemeyeceğim de gerçi. Pitbull'da. Hazır sönmemişken ol. Oldu. Tamam ya, çok fazla bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İki saattir ağaç topluyorum. Şunu yapmak için, şu tekne için yani. Küreğimi verdim. Aa, küreğimi vermiştim doğru ya. Evet arkadaşlar ya. Su sesi geliyor iki saattir. Onu durdurmaya çalışıyorum. Yani sekiz dakika olmuş. Ben şu envanter düzenlememi de halledeyim. Arkadaşlar hemen halledip geliyorum. Envanterimde bu arada hiçbir şey yok. Creative'den aldığım yani görme, görebilirsiniz yani. Şimdi videoyu durdurup envanter düzenlemesi yapıp geliyorum. Şöyle güzelce envanter düzenlememi yaptım. Yine aynı şeyler. Yani gördünüz. Şu şunu çok sevmedim ya. Aman kalsın. Dur bakayım.
Aman boş ver ya. Oltamın gücünü boş harcıyorum. İki saat bununla mı uğraşacağım? Şunu oltayla alabiliyor mu lan? Oo, çok güzel. Şimdi aklıma bir şey geldi. Biz hep Arda ile tekneyle haritadan kaçış oynuyoruz. Ama <coughs> Arda gidince kaçıyor hep. Beni tekne, teknenin altına bırakıyor işte. Ben senin. Neyse. Ya, küfür etmeye gerek yok. Ben buraya sansür koyarım. Mesela Arda benden kaçıyor. Diyelim. Kaçtığı zaman da mavi ateş. Ondan sonra beni arkasında bırakıyor gidiyor. Ben demek ki olta varsa oltayla bir çekerim, çeke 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 kendime getiririm. Balık geliyor. Pirana geldi şansıma. Çok güzel. Şimdi envanterimi yine bozacağım ya. on dakika oldu. Şu bal kabağını da alayım. Videoyu bitireyim. Bak şurada bal kabakları var. Tamamını almayacağım. Bir tane alacağım. Oraya kapı. Lan evimin kapısını bırakın. Neyse bir tane alacağım ya. Çok uğraşmayacağım. Buraya ben bir yer açmıştım ha. Bunu kapatalım, başkaları kullanmaz. Oyun kasıyor. Oo. Tekne. Aliyan geldi. Dı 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 dı. Neyse hemen piranayı şuraya atalım. Ondan sonra da bal kabağına bir tor torç yapmayı deneyeceğim ya. Biter sonra. Bir torç. Bir renkli bal kabağı. <coughs> Yani burada birazcık kömür pişebilir. Mesela. <coughs> Ya boğazımda bir şey kalmadı. Neyse arkadaşlar hemen videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar için tabi mavi ateşli. Yani şu an öylesine çekmiştim tek. Yani işi o bir yere gitmişti, onu bulamadım. Evet arkadaşlar daha fazla böyle Hayat Craft için aşağıdan videoyu, yukarıdan da abone tuşuna abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Hepinizi seviyorum.